Sabırsızlanıyorum Baby Sue. <laughs> Onlar öpüşmeye başlamadan önce orayı terk et nedir ya? Zil çaldı, yemekhanemi terk edin. Sevgili müdürümüzün kurallarına uymayan öğrencilerin... Hayır, öyle bir şey demiyor. Merhaba arkadaşlar, merhaba, nasıl? Ben Çukur'um. Bugün sizlerle birlikte Kindergarten 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Salı, yeni. Evet, en son böyle kalmışız. Bir tane Monster Mon, bir tane alet kemeri ve bu arada ben bunu Bob'un cesetine tıklayarak alabiliyormuşuz. Bunu öğrendim. O yüzden aldım gidip. Bugün onun hatırına Bob'un cesediyle oynuyoruz. Bugün yapacağımız şey Diana için çiçekler. Doktor Daniel ile konuşarak görev başlat diyor. Hemen. Anaokulunda başka bir güne hazır mıyım? Hayır. Evet, Doktor Daniel gel bakayım buraya. Ah, yeni numunelerden biri. Birbirimizi pek sık göreceğimiz yok tabi. Neden ki? Ortalama altı öğrencileri sınıfıma almıyorum çünkü. Ben ortalama altı değilim. Oo, gerçekten mi? O zaman bunu kanıtlayabilirsin. Nasıl yapacağım? Şimdi olay şu. Eğer bana 5 farklı tipte çiçek getirebilirsen senin etkinlik zamanında sınıfıma girmene izin vereceğim. Anlaştık. Mükemmel. Beni hayal kırıklığına uğratma. Eğer koleksiyonu tamamlayamazsan bilip sınıfa hiç gelmesen iyi edersin. Neden ki? Çünkü eğer o örneklerin hepsini toplayamazsan bugünün ders planını bitkilerden çok daha iyi, iğrenç bir şeye çeviririm. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Güzel. Şimdi çiçeklerimi bulmaya başla. Onları nerede bulabilirim? Düşünce sistemin çok basit. Kadınlar çiçekleri sevmeye eğilimlidirler. Belki buradan başlayabilirsin. Örneklerden biri engel rampasının yakınlarında yetişiyor. Bir başkası da okul arkasında. Çöplükte. Öğretmenler odasındaki vazoda bir çiçek var. Ve en nadir bulunan çiçek bu okulda bile değil. Bu bulunması için sevdalı birinin bulman gerekecek. Haha, asla benim sınıfıma giremeyeceksin. Neyi bekliyorsun? Git. Git ve bu görevi boşu boşuna tamamlamaya çalış. Umarım bu birbirimizi son görüşümüz olur. Aa, sana küçük bir ipucu daha vereyim. Gün başlamadan önce nöbetçi öğrencilerle konuşmak isteyebilirsin. Çiçeklerimi toplayan insanın zor çıkartmaya eğilimleri vardır. Anlaşıldı. Şimdi o yüzden buradan yapacağımız şey şu. Yardım edin! Nugget burada kaldı. Bunun hakkında ne yapmamı istiyorsun? Yardım bul. Öğretmene söyle ya da temizlikçiye, hiç olmadı müdüre. Nugget'ın umurunda değil. Sadece Nugget'ı buradan dışarı çıkar. Tamam. Burada gidip müdüre söyleyeceğiz.
Merhaba. Ben bu güzel okul... Lan oğlum dur lan, şeyler gözükmüyor. Merhaba. Ben bu güzel okulun müdürüyüm. Bugün bir sürü yeni öğrenciyi gördüğüm için çok mutluyum. Nugget şuradaki kanalizasyon izlerine sıkışmış. Oo, küçük garip çocuk. Evet, durumdan haberim var. Bunun hakkında şey yapmayacak mısın? Kesinlikle. Öğrencilerimden birinin kanalizasyonda öylece bırakamam. İtfaiye onu oradan çıkarmak için yola çıktı bile. Teşekkürler. Ben gidip onu bilgilendireyim. Oo, buna gerek kalmayacak. Ben kız kardeşimin onu gözetmesini isteyeceğim. Oo, Margaret. Ha? Ne? Arkandayım tatlım. Aa, nasıl yardımcı olabilirim? Kanalizasyon ızgarasına sıkışmış bir çocuk var. Onunla bir süreliğine ilgilenir misin? Evet müdür kız kardeş tatlım. İşte her şey kontrol altında. Başka bir şey var mıydı? Sanırım hayır. Şimdi burada yapacağım diğer olay şey. Bu yeni okul tam benim stilim. Özellikle de yeni erkek seçenekleri. Ne düşünüyorsun? Sende hiç çiçek var mı? Tabii ki var. Tatlış bir pembe çiçeğim var ama onu yine yeni erkek arkadaşım için sakladığımı biliyorsun zaten. Yeni erkek arkadaşım kim? Henüz karar vermedim. Şuradaki zengin çocuklardan biri olabilir diye düşünüyorum. Etkinlik zamanına kadar kararımı vermiş olurum. Bu arada arkadaşlar, evet, bu videoda edit yapıyorum. Bu edit beni bayağı bir yoracak. Onun için bir like atsam ne olur ya? Like atmayana neyse tamam, öyle şeyler söylemiş. <clears throat> Henüz karar vermedim. Şuradaki zengin çocuklardan biri olabilir diye düşünüyorum. Etkinlik zamanına kadar karar vermiş olurum. Çiçek ne olacak? Vay canına. Gerçekten de bu çiçek olayıyla çok ilgileniyorsun ha. Bak sana ne diyeceğim. Bugün bir erkek bulmama yardımcı olursan çiçek senin. Anlaştık. Güzel. Etkinlik zamanında görüşürüz. Ay. Tamam, şimdi yapacağımız olay Monty'den engel rampasına gitmem gerek diyeceğim. Anlıyorum. Belki bir şey yapabilirim. Ne gibi? 3 dolar karşısında baba gidip beni rampadan itmen gerektiğini söylerim. Ne dersin? Tamam. Seninle iş yapmak güzeldi. Her zaman Monty. Hey, az önce konuştuğum çocuğun beni rampada itmesi gerekecek. O, tamam o zaman. Geçin ikiniz de. Tamam, güzel. Bu mavi bir çiçek. Rampadan çıkmak için yardımına ihtiyacım yok. Sadece git ve yapman gerekeni yap. Aha. Burada bir şey var. Evet, burada bir Monster Mon var. Burada da bir Monster Mon var. GG. Legendary Sword. Tamam, şimdi içeri gireceğiz.
Buradan gidiyoruz. İçeri girelim. Hı. Kaos ve düzen arasında duran tek şey biziz. Beni anlıyor musun? Evet dostum, anlıyorum. Bu sadece nöbetçilik ama o kadar önemli bir şey değil. Önemli bir şey değil mi? Eğer bu işi ciddiye almayacak... Hı? Bir öğrenci. Burada. Hem de zil çalmadan önce. Çalışma cezası. Çalışma cezası. Tanrım, sen gerçekten de aptalsın değil mi? İşte kendini kanıtlama şansın çırak. Bu çocuğu müdürün ofisine götür. Peki, ben bunu halledeceğim. Git alt katta falan nöbetçilik yap. Bak dostum, ben senin burada olmanla hiç ilgilenmiyorum. O küçük inek merdivenlerden yuvarlansa da umurumda olmaz. O biraz gergin görünüyor. Cidden öyle. O veledi sinir etmek için şunu neden almıyorsun? Etkisi zaman boyunca geçerlidir. Bu elinde olduğu sürece sana dokunamaz. Teşekkürler. Şimdi dışarı çıkmalısın. Eğer geri gelirse Steve çıldırır. Oh, boş ver. Sadece sınıfa git. Hadi yürü. Tamam şimdi. Yapacağımız olay. Tamam çocuklar, öğretmeninizin başı ağrıyor. Bu yüzden çok sessiz olacağız. Görünüşe göre bu okulun fonlaması eski okuldan daha fazla. Burada oyuncaklar falan var. Gidin oynayın ama lütfen sessiz olun. Tamam şimdi direkt Cindy'ye gideceğiz. O güzel, seni görmeyi umuyordum. Bir olan karar verdin mi? Bu arada kız sesi yapamayacağım için kız sesini kendi normal sesimi yapacağım. Kendi sesimi daha kalın yapacağım. Bir oğlana karar verdin mi? Evet, mavi gömlekli kırmızı kravatlı çocuk. Ama o bu sınıf için çok zeki. Şu an yukarı sınıfta. Bunu onu götürmeni istiyorum. Bu nedir? Yapamadım bu arada. Bir aşk mektubu. Şimdi git ve bunu ona ver. Yukarı nasıl çıkacağım? Okul başlamadan önce bizim nöbetçilerimiz... Ha, tamam. Bu şeydi. Oh. Nugget burada. Hayır, Nugget geç kaldı. Yani çalışma cezası alacaksın. Aman tanrım, koluna ne oldu? Nugget'e başarısız olan Nugget merdiven'den çıkmak için kolunu kemirmesi gerekti. Neden? Ah, boş ver. Hemşireye gitmek ister misin? Yeni sınıfının her tarafını kan yaptın. Nugget çok dayanıklıdır. Nugget yaşayacak. Eğer ısrar ediyorsan git ve oyna ya da ne yapıyorsan onu yap işte. Hey, dışarı çıkamazsın. Siz küçük canavardan ben sorumluyum. Bir iznim var. Ben sana izin aslında bak ne diyeceğim. Gidebilirsin. Yargıcım beni bundan dolayı suçlu bulacağını sanmıyorum. Teşekkürler, hoşçakalın. Bekle bakalım yeni çocuk. Yalnızca tuvaleti kullanabilirsin. Başka bir yere gidemezsin. Bir iznim var. Ne? Bunu nereden buldun? Aldım. Kabul etmeyeceğim. Ama bir bakıma etmek zorundayım. Yani üst kata çıkabilir miyim? Ah evet. Şimdi git. Bye. Selam abi. Hehe. O izni kullanıcı o velet çıldırdı değil mi? Emin olabilir. Şimdi Felix gel bakayım buraya. Sana aşıkmış lan bu salak.
Seninle önemsiz şeyleri tartışmakla ilgilenmiyorum. Senin için bir aşk mektubum var. O tanrım, gururum okşandı ama reddet. Bu mektup Cindy'den. Ha, bu çok daha mantıklı. Bir an her şeyin garipleşeceğini düşünmüştüm. Evet, iyi ki hiç garipleşmedi. Bakalım şimdi, bir partner bir potansiyel yatırımcılar karşısında daha öne çıkarıldı. Şimdi ne kadar kötüdür? Çok kötü biri değildir. Mükemmel. Çok kötü değildir. Aşırı kötüdür. Mükemmel. O zaman onun teklifini kabul ediyorum. Beraber yemek. Güzel. İşte zahmetlerin için bir şeyler elçi çocuk. Güle güle. Teşekkürler. Söyle bakalım, seni buralarda daha önce hiç görmemiştim. Neden bu sınıfta değil? Bunun üzerine çalışıyorum. Hırslı bir adam. Bunu sevdim. Doktor Denver bitkilere bayılıyor. Şu kırmızı çiçekler de gerçekten bulması zor bir tür. Onları nereden bulabilirim? Ben olsam yetişkinlere sorardım. Yeni gelenlere vurulmuş birileri olabilir bence. Bu için sağ ol. Burada ne yapıyorsun? Sen zeki falan değilsin. Dışarı çık diyorum. Tamam, şimdi çıkıyoruz. Bu arada bu videoda ben cidden aşırı fazla yaklaştırma falan kullandım. O yüzden bayağı bir Seninle önemsiz şeyleri tartışmakla ilgilenmiyorum. Seninle önemsiz şeyleri tartışmakla ilgilenmiyorum. Yorucu. O yüzden bir like atın ya. Heh? Oh tanrım, seni görmemiştim. Burası kızlar tuvaleti. Senin burada olmaman gerek. Biraz kırmızı görünüyorsun. Şöyle ki bugün ahu gibi bir kadın gördüm. Güzel kahverengi saçları, mükemmel bir mor menekşesi ve kocaman... Bayan Applegate'den bahsediyorsun? Onun adı bu mu? Vay canına, Bayan Applegate. Keşke nasıl dikkatini çekebileceğimi bilseydim. Neden ona birkaç kişi kalmıyorsun? Bunu sever mi dersin? Evet. Ona çiçek alacağım. İpucu için sağ ol çocuk. Sorun değil. Eğer şimdi çıkarsam teneffüse kadar onları alıp gelebilirim. İyi plan. Hop bakalım küçük adam. Sen burada olmamalısın. Üzgünüm. Soru sormayacağım. Sadece öğle yemeğine git. Tamam. Şimdi yapacağımız olay ise zaten Felix bize gelecek şimdi. Aynen öyle. Aman tanrım. O kız elden avuca sığmıyor. Sorun nedir? Benden vegan bir şeyler istiyor ama onun ne anlama geldiğini bile bilmiyorum. O da bilmiyor. Bana onun yiyeceği bir şeyler bulman gerek. Tüm bunlar senin için zaten. Bir şeyler bulmaya çalışacağım. Güzel. Onları bana getireceksin. Ama ona değil. Burada beni iyi göstermeye çalışıyoruz. Peki. Vegan bir şeylerin var mı? Ah, evet, bunu tahmin etmem gerekirdi. Siz yeni çocuklar çok seçicisiniz. Arkada bir şeyler hazırlayabilirim ama temizlikçi hala olayı paspaslıyor gibi görünüyor. Ne var? Bir sorun mu var? Yok yok, bir şey tartışıyorduk. Öyle mi? Ne tartışıyorsunuz bakayım? Ya ne ya, vegan bir şeyler arıyorsun. Benim sopamı denesenize. Et değil, süt değil. Mis gibi. Yani yiyince ama alışırsın. Yok, teşekkür ederim. Yani benim için oraya girmeyecek misin? Tabii çocuk. Benim düşmemi istemezsin herhalde. İstemem. Evet. Ay pardon. O zaman temizlikçi işini bitirene kadar bekleyeceğiz. Sonrasında yemeği hazırlayacağım.
Biz bu sırada Carla'dan selam yeni çocuk, yemekleri beğendin mi? Hiç çiçeğin var mı? Ah, zavallı yeni çocuk. Hemen Doktor Demir aptal bitkiler konusunda yardım etmeye mi başlamışsın? Yani bu hayır demek mi? İyi bir gözlemcisin. Ancak öğretmenler odasında bir çiçek var. Oraya nasıl girebilirim? Steve'nin aklını çelmek kolay. Tek yapmak gereken izinsiz bir şekilde dışarı çıkmak. Benim için bunu yapar mısın peki? Tabii ki. Güzel bir ücret karşılığında. Ne kadar? Bu iş yüzünden çalışma cezası alacağım için sana 5 dolara patlar. Anlaştık mı? Anlaştık. Mükemmel. Öğle yemeğin geri kalan boyunca onu konuştururum ben. Bol şans çocuk. Hey Steve. Ne? Aa, merhaba Carla. Tuvalete gitmem için bir izin alabilir miyim? Hayır, alamazsın. Zaten seninkini kullandım bugün. O zaman dışarıya çıkmam gerekiyor gibi görünüyor. Hey, geri gel. Henüz teneffüs zamanı değil. Abi bu sırada abimiz işini bitirdi. Geçen millet sopaya takan abimiz. Bakın kim gelmiş. Görünüşe göre Stevie görevlerini tam yapamıyor. Çiçek koleksiyonu nasıl gidiyor? Çiçek bulabildin mi? Bir çiçek buldum. Oo, gerçekten mi? Bu beklediğimden daha fazla. Sanırım şu vazodaki çiçeği almak için buradasın değil mi? Evet. Tamam, al gitsin. Çiçeği al ve çık. Dışarıda bir şeyleri kontrol etmem gerek ve eğer çocuklardan birini öğretmenler odasında gözetimsiz bırakırsam başım belaya girer. Anlaşıldı. Bu vazonun içinde sarı bir çiçek var. Çiçeği al. Tamamdır. Sen burada bulunman yeterince izin verdim. Çık dışarı. Tamam ya. Tamam, bu sırada yemeği alalım. Yemeği almak için mi geri döndün? Evet. İşte al. Tavşan yemeğin tadını mı çıkar? Tavşan yemeği mi? Lan tavşan yemeği vegan değil. Teşekkürler. Evet, bu sırada Ozzy de gitti. Şimdi buna yemeği vereceğiz. Lütfen bana onun yiyeceği bir şeyler bulduğunu söyle. Çekilmez bir hale gelmeye başladı. İşte al. Mükemmel. İyi işte, getir götürücü. Rica ederim. İşte al sevgilim. Senin için güzel bir vegan yemeği. Aa, teşekkürler. Teşekkür ederim tatlım. Sen harikasın. Şimdi benim için sadece teneffüste bir şey yapman daha gerek. Sabırsızlanıyorum Baby Sue. <laughs> Onlar öpüşmeye başlamadan önce orayı terk et nedir ya? Zil çaldı, yemekhanemi terk edin. Sevgili müdürümüzün kurallarına uymayan öğrencilerin... Hayır, öyle bir şey demiyor. Neyse, devam edelim. Çok şükür buradasın. O kız tam manasıyla şeytani olmaya başladı. Şimdi ne oldu? Diğer kızlara kötü şeyler yapmam konusunda bana ısrar ediyor ama ben ellerimi kirletmek istemiyorum. Yani benim yapmamı mı istiyorsun? Tabii ki. Şimdi bana o çiçeği Doktor Dinner için istediğini söyledi bile. Eğer Penny'nin özgüvenini kazanabilirsen çiçek senindir. Eğer Penny'nin özgüvenini. Onu nasıl yapacağım? Onun yasaklı eşyaları için kartal gözleri vardır. Bunu al, şu üstündeki kovan ağacı için altına yerleştir.
Bana böyle bir bitki gibi bir şey verdi. Bu da ne? Tam olarak emin değilim. Bildiğim tek şey bunu bizim yazdığımızdaki bir kasanın içinde buldum. Babam muhtemelen bunun bulunmasını istemiyordur. Yani bu ağacın altına mı koyuyorum? Evet. Sen buna oraya gömdükten sonra ben de gidip Penny'e söyleyeceğim. Ağacın altına geldiğinde kovan yere düşene kadar ağacı salla. Onu tam da Cindy'nin istediği hale getirecek. Tamam o zaman. Ağaç epey büyük. Yasaklı eşyayı döktüm. İyi günler Penny. Merhaba Felix. Çok güzel bir gün değil mi? Güneşin parıltısı. Evet. Boş yapmayı keselim. Yeni yaramaz çocuklardan birinin büyük ağacın altına yasaklı bir eşya bıraktığı hakkında bir duyum aldım. O olamaz. Hemen gidip oraya bakayım. Amanın, buralarda kesin yasaklı şeyler var. Sadece onu bulmam gerek. Yani cidden şu an böyle mi arıyorsun? Böyle. Peki. Ağacı salla. Aa, o canım yanıyor. Yardım edin, yardım edin. Anneciğim lütfen. Yürü git lan. Güzel şey oldu. Seni çok memnun olacak. Mutlu olduğun için mutluyum. O kulaklarıma müzik gibi geldi. O arılar şu iğrenç kızın üstünde iyi iş çıkardılar. Ağaç çiçeği alabilir miyim? Tabii ki. Anlaşma anlaşmadır. Beni bu yaşayan altın madeniyle buluşturduğun için teşekkürler. Eminim ki beraber çok mutlu olacağız. Siz birbiriniz için yaratılmışsınız. O, şuna bir bak. O küçük ispikçi yasaklı eşyayı almamış. Eğer sen de kalmasını istersen benim için sorun olmaz. Belki de bunu kullanacak bir yer bulabilirsin. Ne gibi? Babamın ortaklarına bunları büyük miktarda sattığını duydum. Tamam, Monty'ye satacağız bunu. Boom, Bayan Applegate. Ha? O sen misin? Şu yeni temizlikçi. Ne istiyorsun? Bu gulup. Bunlar sizin için. Bana çiçek mi aldın? Bu birinin bana yaptığı içinde ilaç olmayan en tatlı şey. Benimle gel. Ama çiçekler ne olacak? Bırak onları. İyi ki bıraktın, eyvallah. Şimdi bir dakika. Bunu bir satacağım. Bir şey satmak istiyorum. Oh, <laughs> üzgünüm. Bazen tüm bu yürüyememe olayı fazla kafa takabiliyorum. Ne satmak istiyordun? Bu şeyi. Ehe, sen bunu nereden aldın ha? Oh tanrım çocuk. Her ne yapıyorsan gerçekten boyundan büyük işlere kalkışıyorsun. İstiyor musun, istemiyor musun? Evet tabii. 5 dolar nasıl? Bunun fiyatı daha fazla dostum. Biliyorum. Senin bunu bildiğini bilmiyordum sadece. İyi, 5 dolar üstüne bir de Monster Mon kartı. Aa, beleş Monster Mon aldık lan. Literary Grass. Senin iş yapmak güzel. Şimdi bakın şurada Monster Mon var. Şu tırmanış olayı ne? Çok iyi değil mi? Sadece gri kayalara tırmanma. Onlar sabit, stabil değil. Ben bu işi yaparım bu arada. Duvara tırmanmayı denemeli miyim? Speedrun. Kolaydı. Tamam. Castle of Sand. O ne lan? Neyse.
Bunu da alalım. Çiçeği al. Hey, senin burada olman gerekiyor. O kapıyı gerçekten tamir etmeliler. Üzgünüm. Bilim sınıfına mı gideceksin yoksa spor salonuna mı? Tabii ki de bilim sınıfına. Gitti 3 dolar. 3 dolar 51 lira ediyor lan. Bilim dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz şey hakkında olacak. Bitkiler. Lütfen önünüzdeki yaygın bulunan bitkiyi inceleyin. Bitki incele. Fark edebileceğiniz gibi bu bitki ne etobur ne de zehirli değil. Çünkü okul aile birliği tam bir korkak sürüsü. Bir örnek alıp mikroskop altında inceleyebilirsiniz. Bu bitki pek işe yaramayacak ama Ozzy'nin annesi sıra teki olmasına yarayabilir. Ah, neredeyse unutuyordum. İçinizden birinin bana çiçek örnekleri getirmesi gerekiyordu. Hepsini toplamayı başarabildin mi? Evet. Gerçekten mi? Bu çok etkileyici. Senin gibi düşük birinin bunu başarabileceğini düşünmemiştim. Yani bir A mı alıyorum? Göreceğiz. Hemen döneceğim.
2,000 years later.
O şey de ne? Okul aile birliği artık böyle şeyleri yapmayacağını söylemişti. Oo, hepiniz susun. Bu yeni öğrenci gerçekten Diana'yı büyütmek için ihtiyacım olan tüm çiçekleri türlerini bulmayı başardı. Ve okul aile birliği beni asla durduramaz. Anlaşıldı mı Ozzy? Anlaşıldı. Şimdi çiçekleri ona belirli sıralarda yedirmeniz gerek. Notlarımı nereye koymuştum ben? Kahretsin. Onları aşağıda bırakmışım. Hemen döneceğim. Ben gidip notlarımı alırken siz de sıkıcı bitkiyi inceleyebilirsiniz. Sırasını nasıl keşfettiniz? O ne? O... Odada etraf bakınırken bir anda buluverdim. Hemen notlarıma geri geleceğim. Hiçbir şey dokunmuyorum. Odada etrafa bakınırken bir anda buluverdin ha? Tamam. Odada etrafa bakınırken. Burada sarı bir şey var. Sarı mıknatıs. Kırmızı mıknatıs. Mıknatıslarla ilgili bir şey mi var acaba? Yokmuş. Oğlum bu balıkların rengi var. Bir dakika. Mavi, sarı, mor. Mavi, sarı, mor. Yine mor. Kırmızı, yeşil. Gel bakayım Diana. Mavi çiçeği yedirir misin? Sonra sarı lütfen. Mor. Kırmızı. Yeşil. Notları buldum. Artık başlaya... Aman tanrım. O ışıl ışıl. Sen gerçekten de çiçekleri doğru sırayla mı yedirdin? Sanırım öyle. Çok şaşırdım. Senin gibi aptal birinden böyle bir şey beklemiyordum. Teşekkürler sanırım. Sanırım bugünkü performansından dolayı bir A artı hak ettim. Yarın etkinlik zamanında zeki sınıfına katılabilirsin. Ayrıca şu oynadığın saçma oyundan bir kart da alabilirsin. Çok duygulandım. Evet işte zil çalıyor. Seninle yarın elektrik mi? Etkinlik zamanında görüşürüz. Bye. Güzel. A artı notu elde etmeyi başarıyoruz.
Yeni kıyafet. Eyvah, 5 tane Monster Mon bir günde kardeşim. Tamam, hemen yeni kıyafeti giyelim. Evet, bu kadar Monster Mon'umuz oldu. Bir A artı kazandık. Öbür haritasında da bu oldu. Şimdi bunu yapabiliyorum. Ama gerek var mı? Tabii ki değil. Bir sonraki videoda Yetişkinin Çatlak Fedaisi adlı bölümü yapacağız. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalda olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve ileriki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.